Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Biliyorsunuz ki tercih dönemi artık yavaş yavaş yaklaşıyor. otuz Haziran'da sonuçlar açıklanacak. Hemen tercih kısmı başlayacak. Şimdi bu dönemde sizin yani hangi liseleri tercih etmeniz gerekir diye bununla ilgili sorular geliyor tabii. Hocam hangi liseyi tercih etmem lazım? İşte nereye okumam lazım? Neresi daha faydalı olur şeklinde bilgiler geliyor. Hocam Fen Lisesi mi, Anadolu Lisesi mi şeklinde bilgiler geliyor. Şimdi arkadaşlar ben birçoğunuzu bilmiyorum, tanımadığım için öncelikle kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Sen ister yani kendini tanıdığın için sana uygun oluyorsa bu şekilde ilerleyebilirsin. Şimdi öncelikle biz şuna karar vermemiz gerekiyor. Hayal ettiğimiz bir lise vardı biliyorsunuz ki o hayal ettiğiniz liseyi öncelikle e, gerçekten de kazanabiliyor musunuz? Yani puan diliminiz ona yetiyor mu? Tercih döneminde buna bakacağız. Eğer yetiyorsa ilk önceliğimiz zaten ne olması gerekiyor? Fen lisesi olmuş, Anadolu Lisesi olmuş, meslek fark etmez. Çünkü o bizim hayal ettiğimiz o lise. İstediğimiz işte hedefimizdeki o lise, hedefimizi gerçekleştirme kısmı vardır ya, odur. Eğer oysa ilk başlangıçta onu tercihimizi yapıyoruz. Tercih kısmı o. Ama istediğin gibi geçmedi, hayal ettiğin lise olmayabilir. Şimdi öncelikle biz şunda karar kılmamız gerekiyor. Ben ileride hangi mesleği seçeceğim? Yani mesela e, sayısalla ilgili bir meslek mi? İşte ne bileyim mühendislik fakültesi olabilir, tıp olabilir, yazılım olabilir. Bununla ilgili ben ne seçeceğim? Bunun önce böyle bir tabii ki tam kararını vermek zor olacaktır ama bununla ilgili ön adımlar yapılabilir. Kendine bakabilirsin. Ya ben yazılımla, bilgisayarla iyiyim, yani seviyorum. Olabilir şeklinde düşünebilirsin. Ya işte ben müzik, ya hocam ben yani ne bileyim sosyal açım çok iyi benim. Müzik yapabiliyorum mesela, yeteneğim var. O zaman müzik seçebilirsin. Yani yetenekli okullar, işte işte o sanat okullarına gidebilirsin. O şekilde tercihlerini yapabilirsin. Şimdi arkadaşlar bakın. Öncelikle hedefimiz şu olsun. İstediğimiz, hoşlandığımız, sevdiğimiz kısımlar olsun. Eğer gerçekten de biz istediğimiz ve hoşlandığımız mesleği yaparsak onda zaten başarılı oluruz. Zaten başarılı olursak zaten para da kazanırız. Ama senin amacın para kazanmaksa, ya işte polislikte iyi para var, on bin, on bir bin, on iki bin falan alıyorlar. Askerlikte iyi para var şeklinde. Ee, düşünüp oraya yönlenirsen, sadece para için oraya yönlenirsen bir zaman sonra sıkılmalara başlarsın. Çünkü eğer sevmezsen, seversen çok güzel bir iş. Tabii ki de muhteşem güzel bir iş. Ama sevmezsen sıkıntı işte. Çünkü zor bir iş. Gerçekten de kolay değil. Sevmeyenler için zor, yani kolay bir iş değil bunlar. E şimdi sen sevmiyorsan, her sabah sevmediğin işe kalkarsan mesela sıkıntı yaparsın. Mesela sen diyelim ki müzikle ilgin, de ilgili değilsin mesela ama müziğe yönlendin. Yani müzikçi olacağım, işte ne bileyim şarkı söyleyeceğim, para kazanacağım. Veya işte yazılımcı olacağım, işte yazılım yazacağım, şöyle para kazanacağım. Aynı mantık mesela polis ve asker şeklinde düşündük ya. Mesela bu da aynı mantıkla aslında. Sen o işi sevmiyorsan, sevmediğin halde ya parası iyidir bunun, yazılım yazarım, şöyle yapalım falan dersin ve oraya yönlenmeye çalışırsın. Bu sefer orada yorulmaya başlarsın. Allah kahretsin, parası batsın diyebilirsin.
Yani bu yönde yapmamız gereken şu, sevdiğimiz kısımlar neler abi bizim? Yani biz ona dikkat etmemiz gerekiyor. Ya sen kendinde sayısal bir ruh görüyorsan, ya ben işte sayılarla aram iyi, matematikle aram iyi, fenle aram iyi, işte ne bileyim belki işte yazılımla uğraşıyorsundur, hafif hafif böyle onunla kod yazıyorsundur ufak tefek. O zaman dersin ki ya ben hedefimi yazılımcı olarak koyayım. O zaman onun için ne yapmam gerekiyor? Bir sayısal lise seçmem gerekiyor. Ne bileyim bir fen lisesi olabilir, İyi bir Anadolu Lisesi olabilir. Bunları seçebilirsin. Bunları tercih yapabilirsin. Çünkü Anadolu Lisesi'nde de fen bölümleri vardır arkadaşlar. Tamam, bölüm seçeceksiniz ya, vardır yani. O yüzden ne yapıyorsunuz veya şöyle de düşünebilirsin. Ya ben işte meslekten ilerleyeceğim abi. Meslek lisesine gideceğim. İyi bir şekilde temelimi atacağım. Bilgisayar temelimi atacağım. Oradan alan seçeceğim. Ondan sonra oradan işte ne bileyim iki yıllıktır, dört yıllıktır liseler seçeceğim. Ve bu şekilde ilerleyeceğim diye de bu şekilde de planlar yapabilirsiniz. Yani bu kısımda şunu diyemeyiz. Ya işte bak şu lise çok iyiymiş. Tamam mı? Bu lise çok iyi tamam ama bu lisede sayısal ağırlıklıysa ve sen çok sayısal ağırlıklı bir öğrenci değilsen orada çok zorlanırsın. İyi olabilir evet ama sana hitap etmeyebilir. Yani şöyle tercih yaparken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar bizler için çok önemlidir. E, e, ileride sıkıntı yaşamamanız adına söylüyorum. Tabii ki hedefimiz istediğimiz o hayal ettiğimiz o lise olacaktır. Ee, ilk olarak onu tercih edeceğiz. İlk kısmımız olacaktır. Ama ondan sonraki süreçte bu şekilde düşünmeniz size faydalı olacaktır. Hocam fen lisesi mi Anadolu Lisesi mi? Fark etmez bence. Yani fen lisesinde de çok iyi yerlere gelenler var. Anadolu Lisesi'nde de çok iyi yerlere. Hocam ben üç beş tane lise belirledim ve işte sayısal kısım mesela ya da işte, or, işte eşit ağırlık hem sayısalım fena değil hem de e, sözelim de fena değil şeklinde düşünüyorsanız mesela örnek veriyorum. Öncelikle liselerin üniversiteye kaç öğrenci kazandırmış ve bu kısımda işte hangi branşlarda ve hangi lise, hangi üniversitelere kazandırmış, bunları araştırabilirsiniz. Bu işte o okulun iyi olduğunu, yani eğitim kısmının iyi olduğunu gösterir. E sen mesela tercih yaptın. E hocam işte bunun yüzdelik dilimi falan iyiydi. E, ne bileyim ben bunu tercih ettim. Ama bakıyorsun okula mesela örnek veriyorum. E, çok fazla üniversiteye öğrenci çıkartamamış mesela. O yüzden tercih yapacağımız kısımda okulları analiz etmemiz gerekiyor. Bir inceleyelim. Ama bunu kendi kararını verdikten sonra işte hangi kısımda seçmeyi karar verdikten sonra gideceksin. Ondan sonra o, çünkü zamanımız daha var arkadaşlar. Yani zaman diliminiz, diliminiz var. Bu işler önemli işlerdir. Sen alıyorsun bir tane kalem, kağıt alıyorsun. Ondan sonra oturup yazmaya başlıyorsun. Kendini tanımışsındır, biliyorsundur. Sayısal kısmı, sözel kısmı, eşit ağırlık, sanat, İmam Hatip fark etmez, meslek lisesi, İmam Hatip kısmına baktığımızda hangisi sana daha yakın? Sen hangisine daha yakınsın? Sayısalın çok iyidir. Yazılımla ilgilisindir, mühendislikle ilgilin vardır, tıpla ilgili ilgin vardır. Bu şekilde düşünüyorsundur. E, o zaman senin daha böyle sayısal odaklı, İşte bu yönlerde üniversiteyi kazandırmış liseleri seçmen ve onları o şekilde listelemen senin için daha faydalı olacaktır. Veya sanatla ilgili ilgileniyorsundur. Ne bileyim sanat liselerine gidebilirsin. Sosyal ilişkilerin çok iyidir. Sosyalle ilgileniyorsun. Sosyal bilimler lisesine gidebilirsin. Yani e, bunları bu şekilde sizin karar vermeniz gerekiyor. Ya işte illa ben şu kadar nitelikli liseye gideceğim diye bir şey yok. Orada belki de zorluk çekeceksindir. İlk önce kendimizi tanıyoruz. Kendimizi tanıdığımız e, şeklinde tercihler yapmamız gerekiyor. Ben tercihler kısmında size yardımcı olmaya çalışacağım. Tercih dönemi başlayınca diyeceğim ki arkadaşlar hadi bakalım tercih dönemi başladı. E, bilgilerinizi verin, size örnek tercihler yapacağım şeklinde. Bu şekilde yardım olacağım, yardımcı olacağım tabii ki. Onları kaçırmamak adına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bizler için çok önemlisiniz. Çok değerlisiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.